DÜZCE'DE sıra dışı bir düğüne gidiyoruz şimdi de. Bu kez gelin arabası değil, gelin motosikleti ve beraberinde de motosiklet konvoyu vardı. Damat da gelin de motosiklet tutkunu olunca düğünleri de oldukça renkli oldu.
Önce kaskını sonra duvağını taktı. Gelin arabası yerine de gelin motosikletine bindi.
Güvenlik önlemlerini her zamanki gibi aldı mecburen. Kaskını taktı. O şekilde bindi arkama.
Gelin de damat da motosiklet tutkunu olunca DÜZCE'DE sıra dışı bir düğüne imza atıldı.
Heyecanlıydı, güzeldi, e, ilgi çekiciydi.
Düğün konvoyuna araç yasağı getirildi. Gelin arabası gibi süslenen motosikletler yola koyuldu.
Motosiklet kazaları, işte güvenli sürüş, buna da dikkat çekmek amaçlı böyle bir konvoy düzenledik.
Gelinse hem kasklı hem duvaklıydı.
Zaten hayalimizdi böyle bir konvoy. Düğün konvoyuna arabayla katılmalarına izin vermedik. Bayağı e, ilgi çekti yani.
Bazı davetliler kasklarını oyun sırasında bile çıkarmadı. Pistte kasklı eğlence ilginç görüntülere sahne oldu.